Elektronik sigaralar günümüzde moda. İlk çıkma amacı sigarayı bırakmayı kolaylaştırmak ve geleneksel nikotin içiminin sağlık üzerindeki olumsuz etkisini azaltmak için nikotin yoksunluğunun çekilmemesi için üretildi. Yani sigarayı bırakma tedavisi olarak üretildi. Ama günümüzde artık firma bile, yani bunu üreten firmalar bile bunun bu kadar yaygın olacağını düşünmemiştir diye düşünüyorum. Elektronik sigaralar 3 bileşenden oluşmakta. Sıvı deposu, tek kullanımlık veya doldurulabilir, ısıtıcı ve güç kaynağından. E-sigaraların içinde nikotin, propilen glikol, gliserin ve çeşitli tatlandırıcı aromalar kullanılmaktadır. Isıtıldığında bu maddeler potansiyel olarak zararlı kimyasal maddelere dönüşerek inhaler, yani aerasyon dediğimiz hava yoluyla akciğerimize girmektedir. Bu maddeler arasında formaldehit, asetaldehit ve akrolein gibi birçok kanserojen madde tespit edilmiştir. E-sigara buharı solunum yollarımızda enflamasyona ve hücresel hasara neden olur. Bu durum akciğer dokusunun zayıflamasına ve kanser gelişimine katkıda bulunabileceği söylenmektedir. Akciğer kanseri ve KOAH gibi hastalığın gelişimi için onlarca yıl sigara içmek gerekmektedir. Dolayısıyla e-sigaranın yakın geçmiş zamanda piyasaya çıktığı için bu yüzyılın ortalarına doğru zararlarının daha belirgin olacağını düşünmek.